on iki senedir burada görev yapıyorum.
İmam olarak?
Evet. Valla yıkılmaması için çok uğraştık. Ama yetkililer satmış yerini, mecbur boşalttık yani. Üzülmek ne demek? Yani yirmi gündür hiç uyumadım desem yeridir yani. Evimiz, camimiz yıkıldı yani, daha üzülmeyecek yani üzülünmez mi? Herkes yapıyor, biz yıkıyoruz.
İnşallah yenisini yapar, bizi yeni camiye kavuştururlar. Var yok bir camimiz var. Eğer onu da kaybedersek dinimizi de kaybetmiş oluruz. Mahallemizin gülüydü. Mahallemizin bir tek bir camisi vardı, o da gitti.
Bildiğimiz kadarıyla burayı tamamen bir iş merkezine vermişler.
Cami yıksa bunu Yahudi bile yapmaz. Yahudi bile yapmaz. Bak Yahudi kilise yıkar mı? He? Ne de İslamiyet, ne de iman, ne de din. He? Söyleyeyim. Bir para için, cep için camimizi yıktılar. Ha.
Mahalle olarak hiç kimse istemiyordu yani caminin yıkılmasını. Ama ne yapalım? Elden bir şey gelmez.
Çok üzülüyoruz. İnşallah yenisinin yapılmasını temin ederiz.